Evlendikten sonra hemen kendini bırakan eşlere rastlıyorum. Nasıl olsa sahip olduk mantığı ile çok ciddi bir yanlışa imza atıyorlar. Erkekler de öyle fakat özellikle kadınlarımız evlendikten sonra neredeyse tanınmayacak bir hale geliyorlar. Özel bakım yaptırmayan, koku sürünüp güzel giyinmeyen, eşinin bu konudaki taleplerini ve isteklerini öteleyen kadınlar ve erkekler çok büyük hata yapıyorlar diye düşünüyorum. Mesela gündelik hayatta veya iş yerinde dünya güzellerinin veya yakışıklıların arasından geçerek eve gelen eşler birbirlerinin gözüne ve gönlüne hitap edecek şekilde giyinmeli ve evin içi çok özel bir alan haline getirilmelidir. Düğünlerde, derneklerde, orada burada gösterdiğimiz özeni birbirimiz için göstermeli, gözün ve gönlün hoşnut olacağı her fırsatı kollamalıyız. Unutmayın ki aşkın çekim merkezi kadındır. Ateş böceği gibi onun etrafında pervane olmak erkeğin görevidir. İşte o bu görevi yaparken lütfen cazibenizi kullanın ve o sizin yörüngenizden asla ayrılmasın. Evet değerli dostlar, evlilikte kimler mutlu olamaz? Şimdi sizlere o maddeleri sıralamaya gayret göstereceğim. Aşkın biten bir şey olduğunu düşünenler, birbirini anlamadan yargılayanlar, yükü hep bir tarafın üzerine yıkanlar, dışarıda bülbül kesilip evde suspus olanlar, hep kendini haklı çıkartıp karşı tarafı dinlemeyenler, dışarıdaki tüm sorunları evin içine taşıyanlar, evlendikten sonra kendini bırakıp birbirleri için hazırlanmayanlar, sevgiyi unutup saygıdan vazgeçenler, işbirliği ve fedakarlık içerisinde olmayanlar, soruları ve sorunları öteleyenler, sahip olmayı abartıp ait olmayı beceremeyenler, birbirini olduğu gibi kabul etmeyip hep bir kalıba sokmaya çalışanlar. Ben naçizane evlilikte bu kişilerin mutlu olamayacağı kanaatindeyim. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Son zamanlarda yapılan evliliklerde tercih edilen kadının güzelliği, yani dış görünüşü olmaktadır. Oysa kadın dişiliği için değil, kişiliği için nikahlanmalıdır. Çünkü kadın bütün güzellikleri içinde barındıran eşsiz bir hazinedir. O yüzden görüntüye çok fazla aldanmamak gerekmektedir. İç dünyasını keşfe çıktığınız bir kadının size sunabileceklerine inanamazsınız. Kadınlar Allah'ın yaratmış olduğu en mükemmel varlıklardır. Ama onu cinsel bir obje olmanın ötesine geçiremeyenler bu harika güzellikleri de temaşa etmekten mahrum kalırlar. Bu güzelliklerin kapısı da güven ve saygı denilen aşkın en vefakar mihmandarları sayesinde olmaktadır. Sevdiğin bir kadının güvenini kaybetmen neredeyse bütün servetini kaybetmeye eşdeğerdir. Çünkü bir kadın elveda dediği zaman değil, güveni bittiği zaman gitmiş demektir. Sadece senin olsun gözlerim, ellerim, yüreğim. Ben seni iki cihanda da seveceğim ve Allah'tan seni isteyeceğim. Hayat bağım, nar çiçeğim, sevdiğim, tek gerçeğim. Sen benim ömrüm ol, Ben senin geleceğin. O zaman hadi ellerimden tut sevgili, türküler çalsın yüzümde. İnan eksik kalmış yanımsın, asla yalan yok sözümde. Varlığın benim evrenim, dünya yok ki gözümde. Sen mutluluk anahtarımsın, yanarım kendi gözümde. Cennet bakışlım, ay yüzlüm, bırakma aşkınla çöllere düşmüş yüreğimi. Sen ol sonsuza dek baharımda, yazımda. Ah can özüm, son sözüm, sen benden gidersen ay parçalanır yüzümde. Nazımda sen varsın, sazımda sen, sözümde sen, izimde sen. Sen benim tamamım ol, ben olayım azında diyen birisi varsa onu sonsuza dek bırakmayın. Ama bu cümlelerden hiçbir tanesini ömrü boyunca bir kere bile söylemiyorsa onun da yüzüne bak. Dostlarım, bir kadının aklındakini erteleyebilirsiniz. Bir kadının aklındakini geciktirebilirsiniz. Bir kadının aklındakini öteleyebilirsiniz. Ama bir kadının aklındakini engelleyemezsiniz. O yüzden sert erkek numaralarına yatıp boş yere direnmeyin. Emin olun o kafasına koyduğunu mutlaka yapacaktır. O yüzden sizlere şunları önermek istiyorum. Yapmacık sevmekten, basma kalıp davranmaktan vazgeçin. Doğal olun. Çünkü kadın yiğit olanı, kahraman olanı, kendinden üstün olanı çok sever. Ama en çok da istemeden hissettireni, söylemeden söyleyeni, anlatmadan anlayanı, ilk gün nasılsanız öyle kalanı özler ve bekler. Mutluluğun anahtarı itaat et, rahat et cümlesinde saklı. Emin olun bu cümle tüm cihana değer. Bunu bir taviz veya eksiklik olarak görmeyin. Kadınlarınızın hislerine güvenin ve onları dinleyin. Büyük bir oranda işlerinizin çoğu yolunda gidecektir. Vallahi benden söylemesi.